Ne haber arkadaşlar? Harika M.ç.u kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 4-5 gündür video çekmiyorum. Zombie Tycoon'da kalmıştık en son arkadaşlar. Ve gene bir Tycoon oyunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar eğleneceğiz birazcık, oynayacağız, zıplayacağız falan filan. Çünkü bu eğlenme Tycoon arkadaşlar. Küçükken annemiz babamız bizi, hatta arkadaşlar ben 10 yaşındayım bu arada arkadaşlar, 11 olacağım çok yakında. Arkadaşlar oyun alanına götürürdü arkadaşlar. 3-4 yaşındakiler zaten biliyordur şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçükken biliyordur yani, küçükken hep götürüyorlardı arkadaşlar. Yani oyun alanlarını falan, alışveriş merkezlerinde, McDonald's, Burger King'in yanlarında falan, yemek yerlerinin. Her neyse, paramız bayağı birikmiş. Şöyle hemen şurayı da yapalım. Girişimizi yapalım. Oo arkadaşlar bayağı büyük. Balonlarımızı da yapalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bayağı iyiymiş. Yolumuz da böyle arkadaşlar, daha yol var. Her neyse. Oo bayağı büyük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neydi bunların ismi arkadaşlar? Bizim okulda bir kere olmuştu arkadaşlar. Bu arada bizim okul başladı arkadaşlar. 5. sınıf oldum arkadaşlar. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Bizim okul başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim okul başladı. Vallahi billahi bizim okul artık başladı yani arkadaşlar. Çok erken başladı bizim okul ya. Bu arada Kuşadası'nda istek okullarına gidiyorum arkadaşlar. Oo! Vay arkadaşlar, ben bunları çok seviyorum ya. Arkadaşlar küçükken hep oynuyordum burada. Vallahi billahi hala o günleri hatırlıyorum vallahi. Neyse arkadaşlar. İşte arkadaşlar daha da eğlenceli oldu. Evet, şunlar da varmış 112 dolara falan. Zeminimiz de, zemin mi yazıyordu burada, ne yazıyordu? Arkadaşlar hayalimde buraya gitmek istiyorum vallahi. Top çukuru da varmış. Oo arkadaşlar iki tane birden. Vallahi buraya gitsek arkadaşlar çok güzel olacak. Keşke böyle bir şey olsaydı gerçekte arkadaşlar. Zaten vardır herhalde gerçekte böyle bir oyun alanı arkadaşlar. Ama alışveriş merkezi olarak var arkadaşlar. Alışveriş merkezi ve kafeteryalarda oluyor. Daha çok böyle oyun alanları arkadaşlar. Dışarıda pek görmedim arkadaşlar. Evet. Dışarıda pek görmedim arkadaşlar. Bu arada bu top havuzu topları bizim evde var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizde var bunlardan. Bunu evet arkadaşlar, top havuzu toplarına bayılıyorum arkadaşlar. Hep dağıtıyoruz onları, bir şeyler yapıyoruz falan filan. Paramız kalmamış bu arada. Her neyse, şuradan da şunu bir biriktirelim. Baya bir para birikmiş bu arada. Tamamdır, birazcık daha harcayalım şunları. Tamamdır arkadaşlar, video çekmeye geri döndüm arkadaşlar. Hayırlısı bir de bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Çekiyorum vallahi billahi. Evet arkadaşlar, umarım bir hata çıkmadan çekerim arkadaşlar. Aa bu ne lan? Aa param kalmamış. Dur, bu Robux'lu mu? Arkadaşlar dönen yazıyor. Dur birazcık paramızı biriktirelim. Belki para birazcık daha birikmiş olabilir. O kadar çok birikmemiş olabilir arkadaşlar. O kadar çok birikmemiş daha. Her neyse bekleyelim. Tamamdır artık. Artık alalım onu arkadaşlar. Evet, zamanı geldi.
Vallahi bu oyun alanlarını çok seviyorum vallahi. Bayılıyorum hem de arkadaşlar. Neredeydi? Ha, şuradaydı arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? He arkadaşlar, Allah çarptı bana. Vallahi Allah burada zıplayacağız. Allah'ım ben bunları pek beceremiyorum ki. Bunu çocuklar nasıl becersin ki arkadaşlar? Her neyse bayağı yüksek. Lan çarpa çarpa bir hal oldum. Kemiklerim kırıldı ya. Vallahi M.Ç.U'nun birazcık kemikleri kırıldı arkadaşlar. Ha şöyle. Gidelim şuradan arkadaşlar. Tıpkı Ragdoll Engine gibi. Bu ne ya? Ragdoll Engine gibi bize çarpıyor bu. Vallahi billahi. Hayda doğru ya, paramız bitti. Onun için az harcadık arkadaşlar. 144 dolara şunu aldık arkadaşlar. Aa çimenlik. Aa iyiymiş. Tamam, şunu almamız az kalmış zaten arkadaşlar. Birazcık daha birikmiştir herhalde paramız, umut ediyorum arkadaşlar. Evet bayağı birikmiş. Hemen alalım. Aldık zaten. Lan oğlum arkadaşlar bilgisayarım birazcık kasıyor da kusura bakmayın yani. Her neyse. Bakalım arkadaşlar, bu soruyu 3-4 yaşındakiler için soruyorum arkadaşlar. O oyun alanları iyidir herhalde arkadaşlar. Benim halam bu arada oyun alanında çalışıyor arkadaşlar. Alışveriş merkezinde, bizim Kipa AVM'de çalışıyor. Evet arkadaşlar. Zeminimizi de hemen koy. Aa yaşasın. Arkadaşlar ben şişme balonun üstündeyiz şu an. Evet arkadaşlar, ismini hatırladım. Şişme balondu bunun. Bizim okula bunlardan getirmişlerdi arkadaşlar. Evet. 2 kere falan getirdiler arkadaşlar. Zıp zıp olduk burada lan. Yuppi, çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Allah çıkamıyorum lan buradan. Boyun oldum. M.Ç.U zıp zıp oldu valla. Valla arkadaşlar M.Ç.U'ya ne oldu bir anda? Bloğumuzu da koyduk. Vay Lego. Legoymuş arkadaşlar, neyse. Evet taşlarımızı da koyduk şöyle. Kafamızı çarpmayalım ha, dikkat edin. Aa çocuk masaları. Tamamdır arkadaşlar, çocuk masalarını da koyduk. Tamamdır, çimenlerimizi de koyduk. Baya güzel oldu he oyun alanımız. Hemen büyüdü arkadaşlar. 5. dakikaya geldik, daha yeni büyümeye başladı valla. Ne desek? Aa çimen. Her yer çimen bu arada. Kayalarımızı da yapalım şöyle. Tamamdır, Legolumuzu da yaptık. Legolar bayağı iyi ve paramız bitmek üzere arkadaşlar. Oo bu ne arkadaşlar? Palmiye ağacı var. Palmiye ağacı var bu arada bizim evde arkadaşlar. 170 dolarım kalmış arkadaşlar. Bizim evde palmiye ağacı var bu arada. Neyse şuradan bir yapalım arkadaşlar. Oha bayağı birikmiş. Arkadaşlar çok fena birikmiş paramız. Neyse arkadaşlar, bir dakikada nasıl o kadar birikti valla. Anlamadım gitti. Her şeyi alabiliriz şu an arkadaşlar valla. Tamam, duvarın palmiye ağacını hemen koyalım. Palmiye ağacımız da bayağı güzelmiş yani. Tamamdır duvar. Oha arada sıkıştım bu arada. Çocuklar buraya bayılacak arkadaşlar vallahi billahi. Herkes buraya bayılır. Genellikle hep çocuklar bayılır bu arada arkadaşlar. Evet ben de bir çocuğum bu arada. Ama artık büyüdüm arkadaşlar, vallahi büyüdüm. Ah dedi o günler ah.
Oğlum keşke ben de burada olsam değil mi? Palmiye ağacı mı bu? Yoksa Hindistan cevizi mi ağacı arkadaşlar, anlamadım. Aa, tırmanma yeri arkadaşlar. Tırmanma yeri de var. Korkuluk. Korkuluğumuzu da koyduk. He, bu arkadaşlar ben bunları biliyorum. Arkadaşlar ben bunları biliyorum arkadaşlar. Bunlardan kayıyorsun. Bizim okulda vardı bundan arkadaşlar. Böyle tırmanıyorsun. Sonra kayıyorsun arkadaşlar. Allah Allah. Evet arkadaşlar ama bu kadar şiddetli değildi bizimki arkadaşlar. Vallahi çok eğlenceli arkadaşlar. Evet 5 dakika 10 dakika falan zaman veriyorlar. Sonra kaydırıyoruz arkadaşlar. Evet öyle bir şeydi. Hatırlıyorum arkadaşlar. 3-4 kere kayıyoruz vallahi çok eğlenceli ya. Neyse. Aa, çimenlerimizi de koyduk zaten. Parti akışı. Aa, burada doğum günü falan da kutlarlar arkadaşlar. Evet harika oldu valla. Harika M.ç.U'nun harika oyun alanı oldu valla. İşte buraya da oyun alanımızı. Lan burada zıplıyor. Zıp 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 zıp. Allah Allah. Parkur yaptık buraya. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya da yaptık şunlardan arkadaşlar. Tatrevallemiz bile var arkadaşlar. Vallahi billahi. Tamamdır şun. Vay vay. Çok fena arkadaşlar. Çok güzel yaptık. Aşırı güzel bir oyun alanı oldu bu. Bitti. <laughs> Vallahi bitti arkadaşlar. Birazcık o arkadaşlar dünyanın parası birikmiştir kesin orada arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bir gidelim oraya. Aa, buna yetiyor paramız. Dur arkadaşlar aldık şimdi. Bu ne la arkadaş? He, bu da şey arkadaş. Tamamdır. Bunu da paramız yetiyormuş. Zemine yetmiyor. Dur arkadaş. Dünyanın parası birikmiştir. Şuna yetiyor ama arkadaşlar tepeye. Tepeye aldık. 594 dolarımız kalmış. Hani la tepe göremiyorum ben tepeyi arkadaş. Her neyse şuna yetiyor mu acaba? Kaç dolarmış bu? He tamam arkadaşlar duvar diyor. Daha yetmez arkadaşlar. Vallahi daha yetmez. Bu ne la? He arkadaşlar çukur gibi bir şey yaptık. Yeri kazdık arkadaşlar. Çocuklar için yeri kazdık vallahi. Neyse arkadaşlar bayağı büyüdü bu arada. Arkadaşlar Tycoon'umuzu beğenen abone olsun. Oyun alanımızı beğenen de like atsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar birazcık kasıyor da. Her neyse. Oo bayağı para birikmiş arkadaşlar. Oyun alanı la ben <laughs> gitmek istiyorum vallahi buraya arkadaşlar. Neyse şunu. Aa, bu ne lan? He ben bunları da biliyorum arkadaşlar. He bizim okulda vardı. Ama söktüler hepsini arkadaşlar. Okuldakiler arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bayağı eğlenceli. Ben bunların hepsinden gitmek isterim vallahi. Hepsine girmek isterim ben bunu. Vallahi çok eğlenceli olurdu. Evet arkadaşlar bayağı eğlenceli olurdu. Tamamdır şuraya bir gelelim.
Kayalarımızı da koyalım şuraya arkadaşlar. Her yere kaya ve çim koyuyoruz bu arada nedense. Zemin. Aa, buraya. Aa ya zıp zıp. Aa, bu ne kadar büyük böyle arkadaşlar. Burada taklalar falan atılır kesin arkadaşlar. Bayağı güzel arkadaşlar. Zıp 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 zıplıyor her yer. Vallahi Allah kuramadık. Ha, kurduk arkadaşlar. Tamamdır, bayağı iyi. Allah. Tamamdır arkadaşlar. Palmiye ağacı. Palmiye ağacımızı da kurduk. Evet arkadaşlar, en son Tycoon çekmiştik. Gene Tycoon çekiyoruz. Bu ne? Bu da evet arkadaşlar, gene büyük çimlerden. Daha demin 8. dakikadaydı. Ne ara dur arkadaşlar, 10. dakika olmuş. Hala geçmiyor zaman. Vallahi geçmiyor zaman. Neyse arkadaşlar, kayalarımızı böyle bir şekilde de he gene yapıyoruz. Allah, bunlar her yerde önüme çıkıyorlar vallahi. Aa, bu ne? Beslenme çantası falan. Aa, çok 2 1-2 yaş kaydırakları da var burada arkadaşlar. 1-2 yaşlar için arkadaşlar. Ya çok zor çekiyor ya. Vallahi arkadaşlar niye bu kadar kasıyor anlamadım vallahi. Banklar. Banklarımızı da kurduk. Oo. Tamamdır, bunu da kurmuşuz. Yanlışlıkla bastım bu arada. Aa, her yere banklarımızı kurduk. Vallahi burada bir fotoğraf çekilelim bence. Oo, büyüklüğüne bakın arkadaş. Oha, ne ara bu kadar büyüdü lan benim oyun alanım. Bayağı büyümüş he. Her neyse, şu yer altında ne olacağını çok merak ediyorum. Her neyse bir şuraya gidelim arkadaşlar. Tamamdır, oraya da bir bak. Döşeme. Aa, aa. Aa, bant verdi. Tamamdır arkadaşlar. Buraya da bir bakalım. Buraya da döşedik galiba. Aa, oha, tırmanma yerleri. Aa, tırmanılıyor buradan ama ben niye tırmanamıyorum arkadaşlar anlamadım. Buradan çocuklar kesin düşer ya. Ama dikkatle tırmanırlar arkadaşlar. Bitti. Koca paramız bitti ya. Var mı böyle şey? Tamam, şuna yetiyor mu? Tamam, hepsi 6K arkadaşlar. Paramız çok fena birikmiştir arkadaşlar. O yüzden paramızı hemen biriktirelim şurada. Yani alalım. Aa, buna yetiyormuş, tamam. 246 dolarımız kalmış. Tamamdır. Baya güzel oldu lan. Nereye gideceğim? <laughs> Aa, birisi gelmiş. Arkadaşlar birisi benim alanıma gelmiş. Her neyse arkadaşlar, o da hoş gelmiş. Valla belki onun da çocuğu vardır. Birisi benim yerime gelmiş. Valla oğlum bu niye benim yerime geldi? Valla benim alanıma gelmişler. Her neyse. Tamamdır, şu oyun alanına şuradan bir gelelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Aa, bayağı paramız birikmiş. Gidelim hadi. Allah, yanlışlıkla çarptım ya. Her neyse. Şöyle şuradan gidelim arkadaşlar. Şunu bir alalım. İlk önce şunu bir alalım arkadaşlar. Balonlarımızı kurduk. Balonları da ihmal etmedik tabii ki de. Her neyse.
Şunun daha fazla büyük. Aa, buraya şişme balonu yapacağız galiba. Vallahi arkadaşlar şişme balonu gibi bir şey olacak. Abi inşallah patlamaz da bunlar abi. Dua edeyim de patlamasınlar. Çocuklar falan dikenleri falan kürdanları falan batırmasınlar da onlara söylerim bastırmazlar. Akıllı çocuklar gelir. Yaramazlar. Yaramazlar öyle. Vallahi billahi yaramazlar. <laughs> Neyse bir şey demiyorum vallahi arkadaşlar. Aa. Aa. Tamamdır arkadaşlar, şuraya da koyalım. Bayağı iyi oldu. Bugün okul vardı arkadaşlar. Dün sınav yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün İngilizce sınavı yaptık. Evet arkadaşlar, gene İngilizce dersleri aldık. 5 tane ders var. Normalde bizim okulumuz 5'te bitiyor. Saat 5'te bitiyor arkadaşlar. Ama 1'de bitti vallahi arkadaşlar. Çünkü yaz şeyi arkadaşlar. Yaz okulu oldu. Yaz okulu gibi bir şey oldu bizim şey arkadaşlar. Zaten yaz okulu değil. Arkadaşlar her türlü okul. Gene az kalmış ya. Abi ne çabuk bitti ya valla. Şimdi orada birazcık daha para birikmiştir herhalde arkadaşlar. O daha neler neler var. Bitmez işimiz valla. Belki ikinci bölümünü de çekerim arkadaşlar. Bayağı çok izlenirse ikinci bölümünü de çekerim arkadaşlar. Vallahi ikinci bölümünü de çekerim ben bu oyunu. Sevdim ben bu oyunu. Her neyse şuraya da bir gelin. Çok da para birikmemiş arkadaşlar ya. Her neyse. Gelelim şuraya bir. Oha bayağı büyüdü arkadaşlar. Oha kelimesi bence iyi bir kelime değil de. Hı, yine de hayırlısı. Tamam da şurada da varmış. Oğlum burada paramız biter. Bence burada arkadaşlar, bence burada paramız biter. Bayağı azaldı. Banklar her yere şişme balon koyuyoruz vallahi arkadaşlar. Oha tırmanma yeri yeniden. Yeniden bir tırmanma yeri. Bu ne lan? Bu çok küçükmüş. Her neyse. İçeri bir girelim. İçeri girelim. Az TL'miz, az dolarımız kalmış. Bitti. Vallahi koskoca parayı bitirdik nasıl olduysa. Neyse. Aa, bu da şişme balon gibi bir şey. Lan düştüm yanlış. He, dur tırmanabiliyoruz herhalde. Tırmanabiliyormuşuz. Allah sıkıştım. Her neyse. Şuradan 14. dakikaya gelmişiz. Bir paramızı daha yapalım arkadaşlar. Şurada şuna bir bakalım yetiyor mu arkadaşlar? Yetmiyor mu? Yetiyor. Tamam daha fazla yetmiyor. Aa, parkur yaptık galiba. Allah parkur yapmışız. Çocuklar burada eğlenir, oynar falan. Neyse şuradan da geçelim. Bu birazcık kafamıza çarpıyor da. Hasarlı birazcık arkadaşlar. Onu birazcık hızlı yaptık. Çocuklar inşallah çarpmaz arkadaşlar. Abi gene az para birikmiş galiba ya. Her neyse.
Yani o kadar da çok değil. Her neyse. 15. dakikaya kadar gelmişiz. Bayağı büyüdü oyun alanım. Bayağı bayağı büyüdü. Merdivenlerimizi de kuralım. Oo, ama burada paramız biter. Allah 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 Allah. Allah. Bitti. 897 dolarımız kalmış. Aa, buradan sosis de alıyorlar arkadaşlar. Bence bir şey daha alalım, sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bence de arkadaşlar şurayı alacaktık aslında ama fikir değişti. Ya şurayı da alalım, videoyu sonlandıralım hadi. Oğlum ta oraya kadar yürüyeceğiz ya. 2 saat sonra. Tamamdır arkadaşlar, 2 saatte ta yani 2 saatte bu kadar adımcık yürüyebildim. Arkadaşlar kesin daha fazla şeyler yapacağız buraya bence. Neyse arkadaşlar. Bence videoyu da sonlandıralım, şunu bir alıp. Çok az para birikiyor bu arada. Neyse. Palmiye ağaçlarımız da baya güzel. Evet arkadaşlar, palmiye ağacına bayıldım. Bizim evdeki küçük palmiye ağacı arkadaşlar. Bizde küçük palmiye ağacı var. Bizim okulda da bir sürü palmiye ağacı var bu arada arkadaşlar. Ve hepsi de kocaman arkadaşlar. Vallahi billahi hepsi kocaman arkadaşlar. Her neyse şuraya. Aa, tam şunu da buradaymış zaten. Bence artık videoyu sonlandıralım. Tamam, şunları alalım. Bitti arkadaşlar. Koskoca parayı nasıl bitirdik la bir anda. Her neyse arkadaşlar. Siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Ay, bunların hepsi ne olacak şimdi? Harika M.ç.u ve en güzel oyun alanı.